Hacmi yüz yirmi beş birim küp olan küp şeklindeki eş kolilerden beş tanesini şekildeki gibi aralarında boşluk kalmayacak şekilde arabanın bagajına yerleştirebilirken altı tanesini yerleştirememiş ve bir tanesi diğerinin yan tarafına koymuştur. Araba bagajının alt kısmının yerden yüksekliği otuz sekiz birim olduğuna göre aracın üst noktasının yerden yüksekliğinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? Şimdi e, hacmi kök yüz yirmi beş birim küp olan küp şeklindeki kolilermiş. Bir küpün o zaman yüzey bir kenar ayrıtını bulabiliriz. Bir ayrıtını. E, kök yüz yirmi beşi nasıl yazabiliriz? üç tane aynı sayının çarpımı bize küpün hacmini veriyordu. Burada da üç tane aynı sayının çarpımı kök yüz yirmi beşi vermesi için beş kere beş yirmi beş, yirmi beşte de beşi çarparsak yüz yirmi beş yapar. Yani kök beş çarpı kök beş çarpı kök beş olarak yazabiliriz. Küpün hacmi kök yüz yirmi beş ise bir ayrıtı kök beş birim yapar. Kök beş birim e, küpün bir ayrıtı. beş tanesini üst üste yerleştirebiliyorsa beş tane kök beş olacak. Demek ki burası beş kök beşten fazla olabilir. altı tanesini tam olarak yerleştiremiyor. altı kök beşte altı tane olduğu zaman da altı kök beş olur. Bir kök beş daha eklediğimizde. Yani beş kök beşten büyük olacak. Bagaj kısmının alabileceği değer burası. altı kök beşten de kısa olması gerekiyor. Bu aralıkta hangi tam sayı var? Alabileceği en büyük tam sayı değerini sorduğu için beş kere beş yirmi beş, yirmi beşte de beş çarparsak kök yüz yirmi beş ile altı kere altı otuz altı, otuz altı ile de beş çarparsak kök yüz seksen yapar. Bu aralıkta hangi tam sayı var? Alabileceği en büyük tam sayı değeri on dört olmaz, on üç olabilir. on üç ile on üçün çarpımı yüz altmış dokuzdur. Yani alabileceği en büyük değer o zaman on üçtür diyebiliriz. on iki de olabiliyor, yüz kırk dört oluyor ama en büyük tam sayı değerini sorduğu için orayı on üç olarak alacağız. Bagaj kısmının uzunluğu on üç ise otuz sekiz ile de on üçü toplarsak soru işaretli olan kısmı buluruz. elli bir birimdir. Diğeri deriz, cevabımız Bursa.